Nöropazarlama, insanların, tüketicilerin bilinç dışında şekillenen tüketim davranışlarını, tüketici davranışlarını ölçümleyen ve bu ölçümler sonucunda ortaya çıkan veriyle pazarlama iletişim stratejilerinin, marka stratejilerinin, reklam stratejilerinin belirlendiği bir e, bilim dalıdır. Nöropazarlama, pazarlamayla nörolojinin aslında ortak noktasıdır. Dolayısıyla bir anlamda sosyal bilimlerle pozitif bilimlerin birbirine yaklaştığı ve birbirinden faydalandığı bir e, bilim dalıdır. E, nöropazarlama araştırmalarında E E G yöntemiyle, yani elektroensefalografi yöntemiyle, F M R I yöntemiyle, eye tracking yöntemiyle, F N I R S dediğimiz çok farklı cihazlarla beyin görüntülemeleri yaparak kişilerin uyaranlara karşı, pazarlama uyaranlarına karşı verdikleri tepkileri onların beyanları olmaksızın sadece bilinç dışı tepkilerini ölçümleyerek beyan olmadan ortaya koyan, analiz eden bir bilim dalıdır.